Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mobil oyunu olan Soccer Stars oynayacağız. Futbol Yıldızı Türkçesi. Ne diyeceğiz artık? Hemen başlayalım isterseniz. Tamam abi. Şimdi bu bağlanırken bir şey yapacağım. Ben, tamam abi. Şimdi bu bağlandı. Tamam süper. Hemen döndürelim. Yüzüm gözükmesin diye gözlük taktım da. Yani gözükse ne olacak aslında ama. Tamam abi, kapatalım. Kapat. Ya da oynayacağım. Tamam abi. Şimdi buna girirsem kendimi öldürürüm. Bir de ben bu oyunda berbat oynuyorum. O yüzden maalesef o yüzden önlem almak gerek. O yüzden izin oynuyorum. Burada gözlüğümü çıkarttım arkadaşlar. Rahat görünüyor. Arkadaşlar, maça başlamadan önce mutlaka kalenizin olduğu yerde etten duvar örmenizi tercih ederim. Ben de bu taktiği babamdan öğrendim. Gel abi. Babam bu oyunun ustası. Ustası değil de çok iyi oynuyor. Hakikaten bir de bol şans diyelim. Ben iyi bir birisiyim. İyi bir vatandaşım. Hayt! Şimdi adam kendisi etten duvar ördü. Tabii o top gelmeyecek abi. Ben şöyle vurayım. Hadi be, giriyordu. Abi bol şans diyoruz. Ne diyorsun? Mesaj yazmak zorunda, aşk olsun. Tamam abi, süper. Oldukça iyi. Sen hangi ülkelisin bakalım? Son dakika dev transfer resmen açıklandı. Arjen Robben mi? Ben bir Fenerliyim ve Arjen Robben'in Fenerbahçe'ye gelebilir. İnşallah gelir. Şimdi abi bak. Sen böyle yapıyorsun ya. Alacağım seni şöyle. Şimdi şuradan şöyle çıkacağım. Sonra buradan böyle geçireceğim. Gol işte. Bu oğlum bak. Kaşınma bana. Gol! Süper bir gol. Hayt! Bana uğraşmayın. Benimle uğraşmayın. Wow, aduket. Tabla. Tabla. Oo. Tabla. Yine soktum. Yok ya. Bu anda takmayacağım.
Gol! Gol! Oh my goodness! İyi oynadın diyelim. Tamam abi. Lütfen sonra puanlarım. Şu anda videodayız. Ait. Şimdi Alessandro diye birisi. Bak ya. Yes. Ay, ellerine girdik. Şimdi abi bak. Böyle yapacağım seni. Ve seni böyle alacağım. Böyle yapmak hep daha da iyidir. Şimdi abi bak, ben şöyle duvardan çarptıracağım. Alacağım seni şöyle. Tamam abi. Bu böyle yaptırsa zaten giremez. Bak bak, hala bana bakıyor. Tipe bak ya. Girdi bu arada. Ezik hala 8 top bilardo öyle oynuyor. Bak şimdi komutunu değiştirmiş ezik. Hadi ezik demeyelim, yazık ya. Bak bak. Ben bu hamleleri bilirim koçum. Sağ olasın. Kamera düştü lan. Ne bak. Allah kahretsin. Ha ben lan. Gol olursa saymam abi. Ay bu odada bayağı bir soğuk oldu ha. Bak abi, alacağım seni şöyle sokacağım. Şimdi adam aradan geçirttiremez de adam böyle karınca karınca gibi ilerliyor. Yeter lan. <clears throat> Adam böyle yaparsa gol giremez. Bu var. Türk'ümüz var, Türk'ümüz. Hadi. Tamam. Bu maç 10 oldu. İyi oynadın diyelim. Sen iyisin diyelim. Ben öyle hemen küfür yazıp şanssız deyip geçmem. Ben iyi birisiyim. Şöyle ışık tutalım. Hadi tutmayalım, yazık. Kaçıncı seviye, hala bunu mu kullanıyor? Ha ha. Vay anasını be. Az kalsın giriyordu. Gel lan buraya. <clears throat> Gol! Abi yes. Harika şut. Teşekkürler. Harika şut diyelim. Yazık ha. Hadi be. Teşekkürler diyelim. Bol şans diyelim. Bak hemen de arkadaşlık edindik. Bir de adam Mısırlı. Değil mi Mısırlı? Değil mi?
Bol şans diyelim yine. Ha, biz bu adamla bildiğin bağ kurduk ha. Sen iyisin. Tüh. Abi tam da oluyordu be. İyi oynadın. Şimdi arkadaşlar şu anda toplam 100 lira kazandık. 25 lira kaybettik. Yine tekrardan girelim. Şimdi 21 Jakub adlı bir rakibimizle maç yapacak. Bak bak çocuğun tipine bak. Ezik. Bir benim tipime bak. Bir de bunun tipine bak. İşte bu benim tipim. Çok zayıf. Çok zayıf. Başlat. Ha. Anladım lan seni. Ezik. Şimdi sen beni kullanıyorsun. Ben etten duvar öreceğim. Allah kahretsin. Oyna bak oyna. Döveceğim seni. Mal ya. Arkadaşlar bunun süresi bitene kadar videoyu durdum diyecektim. Öldüreceğim lan seni. Ezik. Heh, şimdi oynamaya başladı. Ezik. Mal. Al işte golü attı. Ezik. Tipe bak ya. Soccer Stars kulübü. Soccer Stars gibi. Ben bunu alırım ama almayacağım. Benim alacağım da çok güzel şeyler var. Çekelim. Hadi. Öldüreceğim lan seni. Ezik. Artistleniyor. Şimdi ben buna şanssız diyeceğim, maçı yendim. Şanssız diyeceğim. İyi bir vatandaşız ama adam artistleniyor ya. Ya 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 ya. Hadi be. Uf, bari bol şans diyelim. Bitti mi? Onunla artistlenirim. Giriyordu. Hadi be. Bak bak. Gel lan buraya. Ezik. Şimdi şuradan şöyle çarptırsam girecek abi. Adam atamayacak. Şuradan şöyle çarptırırsa hadi bana gelecek. Adam ezik yoldan atacak. Oyna. Oyna bile bile.
Püf. Arkadaşlar, maçı yeni kadar videoyu durduruyorum. Videonun kapasitesi dolacak. Hoşçakalın. Bay bay. Ve arkadaşlar, gol geliyor. İzleyin şimdi. Oyna. Top ağlarda gol. Şanssız. Şanssız. O zaman arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Ve oyun güncelleniyor. Git Allah'ını seversen. Ay, yine düşürdüm. Hoşçakalın. Bay bay.